What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rushkz. Bugün karşınızda League of Legends'la beraberim. Jhin oynuyoruz. Jhin'le tek atmaya çalışacağız. Bence mükemmel ötesi olacak. Eğer video beğenirseniz videoya bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve Twitch'teki canlarıma gelmeyi unutmayın. O zaman haydi videoya geçelim. Cana bak amına koyayım. Öldün sen ya. Tutuşturu falan var mı?
Yok ya. Demek ki tutuşturduğuna yarıyor.
Ha. Ha sen bitkinlik mi girdin? Aslında bitkinlik Yasuo için iyi.
Aynen.
Ananı sikeyim. Öldüm. Tuttum bunu.
Geriz onu bu arada.
Bunun hiçbir şey yok. Lux'ı yok.
Yes be.
Ve
Bir tane 5 saniyeye geliyor ya. Onu da atarsam ama çok hızlı ya.
öldü öldü bu. Bunun kaçışı yok.
Vurmuyorum da. Ne olur ne olmaz.
Çok iyi çok iyi. Erkek ya. Yazma da.
<laughs> Bu arada ben adam gelmeseydi de alırdım büyük ihtimalle onu.
Arkadaşlar böyle. En sonunda yakalayacaktım.
Dönüyordu çünkü.
Şu veledi zinayı raplersiniz. Güzel laf. Ben veledi zina lafını çok severim. Bayılırım vele.
Bak seni ben sikeyim tamam mı? Siye koyayım tamam mı?
Kanka Yasuo'lar biliyorsun Türkçe bilmiyor çok.
Ha doğru.
Öldüm ben. Yok ölmemişim lan. O kadar da vurmadı. Ne? Ulan açtığım yere mi attın ultiyi? Öldün sen.
Lan yeter amına koyayım. Kaç tane şey atıyorlar ya. Al kuleye. Ya bu kadar geride oynuyoruz. Bir tane de jungle bak kaç maçtır bir kere de jungle gelmiyor ya.
Abi hadi.
Gene kendin aldın.
Evet ya onu ben şey yapmasını alacaktım zaten. Yani arkadaşlar dediğim gibi yani Lux oynayın oynattırın. Çok güçlü. Bilmiyorum niye bu kadar güçlü. Çok güçlü.
Oynamayın, oynattırmayın abi direkt. Banlayın gitsin, hiç oyundan silin.
Ha oynattırmayın oynayın.
Abi oynayabiliyorlarsa oynasınlar. Ben sana söyleyeyim, çok güçlü.
Küfür yemek istiyorsa ailesine.
Ha, ailene evet küfür yemek istiyorsan tabii ki de oynayabilirsin ama ya gerçekten çok çok iğrenç ya.
Oyna.
Yani hiçbir şey yapmıyor Hero bir de. Hani
Abi bir Q attım bitti, hayatın karardı. Yani tutuldun mu? Bitti.
evet. Burası SS, burası
Tek yani E, W ve bitti. Ha, E ulti.
Shaco bize geliyor.
Bir şako eksik.
Şuradan geliyor. Ya da kırmızıyı alıyor, ondan sonra bize gelecek. Ya geliyor ama onunla eminim.
Bu ne zaten? Cana bak.
Niye kardeşim, bence bayağı fazla. Bu Yasuo o kuleyi çok isteyecek ve ölecek, bak izle. Ya da biz öleceğiz. Gel şuraya.
Kuleye girip büyük ihtimalle kuleye vurur direkt.
Shaco var şurada.
Fena TF dönecek ha.
Hı? Ne yaptı o Shaco anlamadım.
Bilmiyordu totem olduğunu.
Ha, totem değil de hani.
Sana kill kalsa çok iyi olurdu da.
Hiçbir şey kalmadı. Hepsini Aurelion aldı.
Siktir git hadi. 2 kill aldım zaten.
Vallahi hepsini aldı adam. E sen de 3 kişi gelmiştin. Lux'cığım. Hani biz Shaco'yu arkada kestik. Shaco'yu kesmesek 3 kişiydiniz.
Sanki 4 değil de 3 gelse yani. Sadece Jarvan gelse yetmeyecekti. Gene alacaktık yani. Aurelion Sol gelip kill aldı yani sadece.
Evet başka. Aa, Shaco yine geliyor. Dikkat et. Benim item bitti ya. İtem bitti dedim, en azından döneyim. Dönmeyeyim. Kulenin canı %1'miş.
Bu doluyor mu?
Yok. O da olmaz. O Yasuo'yu alırız ya.
Yapma, yapma.
<laughs> Ay siki bu ne? Vuramıyorum. Ha, mükemmeldi. Mükemmeldi. Ciddi söylüyorum, mükemmeldi.
<laughs>
Hayatımda az bu kadar şey gördüm.
Aa bak o da ya.
Oğlum gülmekten oynayamadım ki ya. Of, ulti atacaktım ben. Ah.
Yalnız değilim. Ben yalnız değilim abi.
Ah. Ah, mükemmeldi oğlum. İki salak. İki support da. Abi o <laughs> flash çok iyi. Ananı sikeyim çok iyi. Bu adam kule alıyor.
Asiktir.
Tutsaydı girmiştik. Çok güzeldi. Arkadaşlar toparladık birazcık ya.
Böyle sikerler Lux'ı işte. Adam olsun. O Aurelion Sol iyi vuruyor da. Yani bilmiyorum, anlamadım.
Vuruyor. Senin bir maç onu oynaman gerekiyor ya.
Nasıl bu kadar? Mesela full kusmuk mu atıyor? Bu ne yapıyor?
Kanka eğer fullersen kusmuk atıyor full. Tutun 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 tutun. Tut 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 tut. Yetenek Q'yu fullleyince 999 saniye açık.
Oha.
Vallahi öyle. Oy. Az siktir.
Ya ne yap?
Tuttun. Uf. Ah!
Orospu çocuğu ya. <laughs> Bir de öldürmek pahasına girdi.
<laughs> Çok komikti ya.
Ölmen diyordum bu arada da. Tabii bir gıdımla. Al o siktir.
Ne oldu?
Lux kaç K?
Kaç?
Kaç? Tahmin et.
1 milyon mu?
1 milyon.
Şaka gibi. 1 milyon Lux'ın var çocuğun. Ve böyle oynuyor.
Evet. Evet.
Yazıklar olsun.
Lux seni öldürürse bak orada. Ben anlamadım. Şey zannettim orası. TC kimlik numarası. <laughs> O kadar nasıl uzun oğlum? 1 milyon yazıyor gerçekten. İlk defa gördüm galiba.
Ben hayatımda 1 milyon gördüm de. Burada Nasus mu var? O siktir.
Ya bir kere daha gördüm ya da bu ilk. Hatırlamıyorum.
Nasus ne yapıyorsun babam? Tuttun onu. Vay amına koyayım, takım ne kadar aç köpek ya.
Elinden aldım.
Budur ya. Olay.
Gitsin o 1 milyonu götünü soksun.
<laughs> Çok sinirli.
Oğlum bak bunlar 1 milyon kasıyor tamam mı? 7-24 başka hiçbir şey oynamıyorlar. Ama bir çıkamıyordu bronzdan. Böyle kalıyor işte.
Yani peki tamam mesela şimdi.
1 milyonların hepsi bronzda zaten.
Hayır mesela tamam böyle şimdi oynuyor da. Ne oluyor lan? Ne olduğunu anlamadım. Aha! Geldi manyak! Deli geldi! Oo, tamam baba. Ben bayağı vuruyorum ha.
Ben bayağı stunlıyorum büyük ihtimalle de fark etmeden.
Sen mükemmel stunlıyorsun. Var ben hiçbir şey yapmıyorum. Arkada sadece sağ klike bırakıyorum. Tak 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 vuruyor. <laughs> Hiçbir şey yapmıyorum başka.
Bir de ölmüyorum.
Ya mükemmel ötesi yani. Abi bu işte ya. Support dediğim budur ya. Sikeyim Seraphine ya.
Seraphine daha güçlü.
Gerçekten bu sefer ben ilk item kafam karıştı. Ebedi aldım da. Yani öyle bir şey ebedi tabii ki de alınmıyor ilk item. İkinci item yani alınmıyor öyle bir şey. Aa en az %40 kırıç. Aa %40 olmuş en az. Eskiden %60 değil miydi bu ben mi? Yalnız şu anda var ya arkadaşlar öyle böyle vurmuyorum. Rubic'in birisini tutarsa hasar testi yapmak istiyorum. Lux üzerine yapabilir miyim? Acaba hani bir öyle bir ihtimalimiz var mıdır?
Onu tek bulmamız zor ya. Bizim takım genelde çünkü 5 kişi üstüne atlıyor da.
Veigar da olur. Hmm.
Girelim de ölürüz burada.
Yok yok ölürüz ölürüz. Hiç gerek yok. Bir hasar testi için değmez. Nasus baba ananı sikeyim ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bizim takım nerede?
Ne bileyim ben de hepsi bir anda girdi buraya. Solodaymış hepsi bu arada bir adam için yani.
Tamam da abi benden 900 gold aldılar. Bayağıdır ölmüyorum.
Yok senin için deme. Bizimkiler bir adam için solodaymış.
Ha. Abi baksana vuruyor da yani Aurelion Sol hala çok iyi değil gibi.
Yok ya.
Ama E'si infaz ediyor direkt. %1 mermi canının altına. Hala mükemmel değil ya.
Q'su yok Q'su mesela o herhalde. Şu an adam kaç? 14 level. 16 815 yani iyi durumda.
Oho siktir amına koyayım ne vurdu?
Tam ben konuşurken vurması da şey oldu.
Shaco'yu alabilir miyiz hadi? Çok sinir oldum. Nasıl alacağız bilmiyorum ama.
Kaçacak ama yani.
Aha Q'suna kullandı. Amına kodum çocuğu.
Nerede? Hayır. Ya.
Flash atacağım.
Oh! Bo, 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 bo. Tak! Tak! Beynine. Son 2, 3, 4. O aynı mıydı? O Teemo'ydu pardon. Ya ne yapayım ben aşağı uğraşamam şu anda ya. Birisi gitsin aşağı. Bu da vuruyor ha.
Vuruyor oğlum adam 1 milyon. 1 milyonun ekstra bir 100 hasarı var.
<laughs> Shaco nerede acaba? Shaco gelir şimdi biraz sonra. Tık diye arkadan bir şey çıkar.
Ya ulti atmasa aslında ben stunlıyorum da şimdi atınca hangi...
Ben bir base atıyorum ya. Ben bir dönüyorum. Bombardıman da bitti. Arkadaşlar çok güçlüyüm şu anda. Ne kaldı? Bakın ben size söyleyeyim. Kanoslamış. Abi fırtına biçen de güzel de Kanoslamış yok yok. Kanoslamış alacağız. Ya da Dominik de. O Dominik çok güzel. Dominik çok güzel. Dominik çok güzel. Dominik mükemmel. Dominik alacağız. Dominik alıyoruz. Yine tabii ki de uzun bir maç. Bunun kurgusu ağzıma sıçacak. Bu ne? Sana şöyle bir şey denesem. Oh ulan. Bir deneme yaptım ya. Tutar mı diye. Ne oluyor orada? Bunu tutabilir misin? Ha tamam, bu tuttu. Oh! Buydu ya abi, işte istediğim buydu ya. Şuna susta da denemek istiyorum o dördüncü vuruşu. Nerede o piç? Shaco'yu da kesev olabilir de.
Amına koyayım, hangisine gideceğiz ki? Hepsi kaçıyor.
Lan birine vurun lan. Heh.
Aldık onu herhalde. Flash atmama gerek var mı?
Bak bak bak. 1, 2, 3, 4. Olmuyor. Bu ne oğlum? Bu ölümsüz. Ha! Tut!
Giriyorum lan.
<laughs> Penta nerede?
Ölmüş daha önce.
Aa, yok lan bir kişi hayatta.
Katliam yazdı ama.
Veigar nerede?
O AFK da var adamlarda herhalde.
Hayır hayır, burada burada.
Ha yok be.
Ah. Gir lan Garen.
Allah.
Oh!
Helal lan helal.
<laughs> Abi işte bu. Siktire gidin, ben oynamıyorum daha. Hadi bay bay.
<laughs>
Ama senin hakkını tabii ödeyemeyiz.
4 4'te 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 bilerek girdim orada. 10 canın vardı.
Evet hep gel. <laughs>
Senin için giriyorum dedim girdim.
Ya şu an ne kadar hasar çıkarıyor şu anda. Hayvan gibi hasar çıkarıyorum. Of. En son pentamı Yorick'le falan atmışımdır ha. Bayağı olmuştur yani.
İyi pentaydı ya bu. Bütün takım bu arada 5'te 5'te de bütün takım senin için uğraştı orada.
Evet, Garen direkt girdi. <laughs> Bitti mi item? Bitti. Ya ama şey de alsam. Ben yokum ya. Geleyim mi? Abi bir şey söyleyeyim. Ben şunu alırsam biter oyun. Sadece şunu almam gerekiyor.
Alırız onu ya. Şuraya bir totem koyayım ya.
Ben bunu alırsam tek dördüncü vuruşta tek.
Oha Aurelion Sol'a bak oradan vuruyor.
Oo, çaldırdık zaten. Oh!
Ne?
<laughs> Gördün mü? Oh!
Ne abi?
<laughs> Gel, gel şuraya. Buraya gel. Vur. Ah ulan, ah ulan salla.
Ulti attı.
İkinci pentayı da atardım ben. Arkada Veigar'la şey.
Atardın da. Ulti attı tek yedi orada.
Dön dön dön.
O yüzden yoksa
Baba. Baba. Bitirme.
önce. Jarvan da vuruşum. Şu an var ya biz herkes vuruyor. Sen ekstra. Yuh. Alırsın ha pentayı gene.
Aa!
Ay.
<laughs> O mükemmeldi. Bu kadar kötü bir maç başlangıcı yapıp bu hale nasıl geldi?
Abi bak ben sana dedim. Bizi izledim.
Bir şey söyleyeyim, ben orada bitirmeseydi de base'de penta atardım.
Atardon bir tanesi ölmüştü zaten. 4 geliyordu. Diğeri de 1'e kalacaktı. Bütün takım seninle girerdi alırdınız gene.
Vallahi arkadaşlar çok bitirmeyin dedim. Mükemmel bir videoydu. Hasar grafiğinde 49K hasar vurmuşum.
İnanılmazdı. Yani izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mükemmeldi. Özellikle pentası. Ya iki penta belki hatta çok zorsa 3 penta atılacak bir maçtı. Bizim çünkü takımda herkes CC uyguluyordu. Neden vurduğum ölüyordu. Böyle videonun devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.